Arkadaşlar, bugün bunları yapmaya çalışacağız. Ben biliyorum bunu nasıl yapacağım. Den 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 don marin don marin don don marin don marin don. Yapamadım. Tekrar. Marin don marin don marin don marin don marin don marin don. Tekrar marin don marin. Du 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 du. Ya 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 ya. Öbür şeye de geçeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Evet, geldim. Dön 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 dön. Öğrendim bak. Geldim. Öbür oyunumuza geldik. Ronaldo. Ha. Ha. En baştan. Den den don den don. Marin don. Den den don. Den don. Hadi en baştan.
Bunu nereye koyuyorduk?
Don. Tamam. Bunu tamam. Bunu tamam. Bunu tamam.
Onun başlarını değiştirdim o zaman sadece.
Arkadaşlar, kafası koyacağım. Hepsini böyle koy.
Kabloyu nereden keseceğim? Bunun şeyini ayarla bana.
Kafasız beyinsiz.
Şimdi alet Zorla toparladım.
Bu buna, yo yo. Bu buna. Bu buna. Bu da buna.
He?
Yapmayın arkadaşlar.
Çekersen hiç gerek kalmayacak buradan kesmeye.
Kalacak. Belki de birinin içine çivi girdi, o yüzden o kablo çekti. Kenarda takarken çivi girdi birinin içine.
İşte bunun arkasında böyle uç tarafındaki şeyi bırakalım diyorum ben. Yarın öbür gün
Hadi öbür oyuna geçelim.